E, ortam oluşması bakımından bu metodu tercih ettik. E, açılış programlarında konuşmalar ve benzeri sunumlar oluyor ama biz biraz daha soru cevap olabilecek, da e, temayla ilgili e, sizlerin ilgisini çekebilecek detaylara da girebileceğimizi düşündüğümüz bir gün bu. E, bir kısa anlatımından sonra, e, tabii meramımızı anlatacak kadar bir e, çerçeveden sonra e, sahayı da gezdireceğiz size rehberlik e, yaparak. E, onun için de Ozan arkadaşım kendisi yardımcı olacak bize. E, bazı temel bilgilerle başlayayım. Birincisi şu an gördüğünüz Yerebatan'daki podyum, yani şu an içinde bulunduğumuz podyum aslında bu tür kültürel etkinliklerde bir buluşma noktası olmak üzere tasarlanmış. Daha önceki yapıda olmayan detayları içeren bir alan. E, bütün Yerebatan Sarnıcı'nı gezdiğimizde bu noktaya geldiğimizde burası genişliyor. E, biz burada çeşitli performanslara da ev sahipliği yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Dikkatinizi çekmek istediğim husus, e, bundan sonra farklı e, alanlarda da olsa e, sizleri davet ettiğimizde e, bazen etkinlik geliştirmek için burayı kullanma avantajımızın hala olduğunu hem e, anlatabilmek hem de e, farklı projelere, burada geliştirecek farklı performatif projelere de açık olduğumuzu e, genel programımız açısından söyleyebilmek. Bu platformun muradı, restorasyonla ilgili bir bilgiye girdiğimi biliyorum ama platformun muradı önemli bir detay. Ee, sağ tarafa doğru e, istediğimizde, daha ileride bir geliştirme yapmak istediğimizde aynı platformu şu an su yüzeyi olan yere doğru da genişleterek büyütebilme potansiyeli. E, bunların tamamı Yerebatan'ın bundan sonraki süreçlerinde deneysel olarak ilerletebileceğimiz yaklaşımlar. Yani bir gün e, belki çok daha büyük bir operasyon yapmak istediğimizde Yerebatan Sarnıcı'na daha geniş olarak yayılacağımız bir imkan da var. E, tabii Yerebatan Sarnıcı bazı zorlukları olan, kendi tarihsel kimliğinden ötürü e, buna özel bir çaba gerektiren bir mekan. E, aramızda büyüklerimiz var, Nazım abi gibi. doksanlardan e, buradaki bazı performansları hatırlarlar. Ben e, benim hatırladığım performanslardan bir tanesi Şeyh Bedrettin Destanı'nın bir canlandırması olan bir oyun vardı. E, insanlar e, yürüyüş rotasındaki dar koridorlara sıkışıp oradan seyretmeye çalışırlardı ve bu aslında performansı muradına da erdiremiyordu. E, şimdi bu gördüğümüz alanda iki yüz kişiye yakın toplanma imkanını buluyoruz. E, bununla beraber aslında e, şu gündeme geçebilirim. Yeni gerçekleştirdiğimiz, geliştirdiğimiz her alanda esas muradımız mekanın daha fazla e, kentte kullanılmasını sağlamak. Bu kullanımın yatay bir şekilde partnerleriyle beraber, kentin aktörleriyle beraber kullanılmasının önünü açabilecek şekilde e, düzenlenmesi ve bunun da yanında bu alanlarda bizim programımızın dışında e, özgün yaklaşım olacak e, sanatçılara da alan kazandırmak. Bu bakımdan performans e, etkinlikleri için e, önemli etkinlikler yaptık. Bundan sonra da devam edecek. Belki bazılarına katılmış, e, görmüş olabilirsiniz.
E, İ B B olarak aslında biz iki bin on dokuzda iki bin yirmi üç e, arasında, şimdi artık yirmi dört diyelim, e, dönemi arasında yaptığımız, e, geliştirdiğimiz projelerin tamamında şu ilke bizim için çok önemliydi. Mekanın dokusuna ve karakterine uygun bir geliştirme. Çünkü mekanın karakteri ve kalitesi çok yüksek. İstanbul'da bütün e, alanlarda bu potansiyel çok yüksek. Bu değerin üstüne de bunun halk tarafından kullanılabilmesini sağlamak. Yani yataylaştırabilmek. O yüzden mekanın potansiyel olarak statik bize verdiğinin çok ötesindeki potansiyelleri mekanı zorlamadan ama koşulları zorlayarak e, ilerletebilmek. E, gözünüzün önüne hemen getirebilirsiniz. Hasanpaşa Gazhanesi'nin aslında bir açık bahçe düzeni üzerinde gelişen bir mekan yapısı ve orada çoklu program. Feshane'nin artık günümüzdeki kullanımıyla gördüğünüz gibi bahçe kullanımıyla beraber aynı anda altıya yakın programın bir yandan işleyebilmesi. E, Yerebatan Sarnıcı örneği az önce söylediğim gibi ya da e, bugün ne yazık ki artık ölüm noktasına gelmiş olmaktan ötürü bizim e, çok çırpınarak kurtardığımız Kazan Otel gibi önemli yapılar. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İ B B Miras'ta altmışın üzerinde yaptığımız projenin tamamında kamusal kullanım değeri olan alanların tamamını kültür sanat mekanı öncelikli olmak üzere kullanmaya başladık. Burada bir e, önemli nokta var. E, biz kültür sanat mekanlarına artık kültür merkezi dememeyi tercih ediyoruz. E, çünkü bu kültüre yaklaşım konusundaki temel algıyı değiştirmek ya da düşündürmek için çabaladığımız bir şey. Biz yaşam merkezi diyoruz. Çünkü artık gündelik yaşamın içerisinde ayrıksızlaşmış e, bir çeşit elit yaşamın ürünüymüş gibi algılanan bir kültür yaşamı hele bu tarihte artık demode bir şey olduğunu ve bunu aşmamız gerektiğini, kültürün yaşamın bizatihi içinde ve kendisi olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden bizim için buralar yaşam merkezleri. Bu terminolojiyi kullanmaya devam edeceğiz. Bu yüzden kültür merkezlerimizde de salt bildiğimiz kültürün dışında da yaşamla ilgili e, faaliyetler de bizim için önemli ve bu programları da yürütmeye devam edeceğiz. Yani siz çok e, önemli bir sergi salonunda birdenbire karşınıza kadınlarla ya da çocuklarla ya da dezavantajlı topluluklarla ilgili bir etkinliği de bir anda görebilirsiniz. Biz bunun için özel çaba gösteriyoruz. E, tabii mekan, program, Türkiye'nin kültür politikalarında geçirdiği aşamalar, bütün bunlar e, bir kentin ürettiği ekosistem içerisinde, kültür hareketliliği içerisinde çok önemli konular. Biz buradan münezzeh kabul etmiyoruz kendimizi. Biz de bu kentin bir parçası olarak, iyisiyle bu kentin parçası, kötüsüyle de bu kentin parçası olarak ortak atmosferde bir şey yaşadığımızı, hep beraber bir noktaya doğru ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz. Bu yaklaşımlar bizim temel yaklaşımlarımız. Bunu sergi fikrinden önce anlatmayı ve Yerebatan'daki bu potansiyel aslında gizli anlamını anlatmaya çalıştığım bir alan. Ee, şimdi sizi bir sergide ağırladık. Ee, Yeraltının Kapıları. Bundan önceki sergi biliyorsunuz daha derine sergisi. E, bu iki sergide ana temaları ve fikri çerçevesini e, hasbelkader yaptığım e, alanlar olduğu için restorasyon fikriyle ve bu tarihi alanın temel fikriyle çok özdeşim kuran bir temel üzerine dayanıyor. O da şu: E, Yerebatan Sarnıcı bir noktasından içeri girdiğinizde e, birdenbire farklı bir zamana ve mekana geçtiğiniz bir alan. Şu an bu kadar insan kapalı bir yerin içerisinde olduğumuzu unutuyoruz. Duygu olarak bize ne getirdiğinin de bazen farkına varamıyoruz. Ama tümelde şöyle bir şey, şu an gördüğünüz bu yüksekliğin üstünde yukarıda bir park var. Onun üstünde çocuklar oynuyor, seyyar satıcılar gidiyor, insanlar hareket ediyor. Şu yöne doğru bir yerde yola denk gelen bir aksından arabalar geçiyor. Ee, ve yukarıda tramvayların da olduğu gürül gürül akan bir dünya var. İşte siz buradan içeri girdiğiniz andan itibaren bir anda e, Yerebatan Sarnıcı'nın potansiyeli şu, e, siz bir anda aslında farkında olmadan bir yeraltı yapısına inmiş oluyorsunuz. Yeraltı yapısına inmek motifi bizim için Yerebatan Sarnıcı'nda temel konu. Bence ismi açısından da e, temel konu. İstanbul folklorunda Yerebatan e, Sarnıcı daha eski bilinen haliyle sarayı e, aslında bir muammanın konusudur ve Osmanlı tarihi boyunca ve İstanbul folklorunda acaba bu yere batmış yapıların hangi zamanda niye yapıldığı ve niye yere battığı soruları çok temel sorulardır. Bu bizim için kültürde her şeyin bilgi değil, bazen de duygu ve sezgi olduğu üzerine bir önemli konu. Kültür sadece bilgiden norm almayacağına göre bu kentin tarihinde bir yeraltı motifi, bir yeraltı duygusu her zaman vardır ve bunu şöyle anımsayabiliriz. Bu kentte evlerin altında sarnıçlar, geçişler, bağlantı yollarını bilen, gören İstanbul'da tarih boyunca İstanbul'un altında bir İstanbul daha olduğunu, kayıp bir şehir olduğu fikriyle çok özdeştirdiler ve bu e, tevarihlerden beri, on beşinci on altıncı yüzyılın ilk tarih metinlerinden beri sürekli tekrar eden bir motif. Aslında biz İstanbullular olarak ve insanlık bir bütün olarak yer altına inme motifiyle ilgili bir duygusal, psişik bir alan yaşıyoruz. Bu ruh sağlık tarihimizin önemli bir konusu. E, bunu bir önceki sergide e, Marcel Elie'nin e, yer altında kayıp demircilerin e, uzaklardan çınlayan çekiç sesleri motifiyle anlatmıştık. O zaman da şunu söylemiştik, demiştik ki Yerebatan Sarnıcı'nda size derinlerden gelen sesin bir an peşine düşerseniz belki bir zamanlar burada kaybolmuş birilerinden kalan seslerdir bunlar e, diye anlatmıştık. Bunların e, sanat tarihi ve kültür alanındaki e, konuların tarihi yapılar söz konusu olduğunda çok didaktik, e, sadece olgusal tarih peşinde olan bir yaklaşımın terk edilerek aslında bizim için poetik, şiirsel olan alanlara sahip çıkmak ve kültürün bunlarla harmanlanması üzerinde bir tavır olduğunu altını çizelim. Sonra ikinci alana gelince, yer, yeraltının kapılarına gelince bizim için bu temanın devam etmesi konusu vardı. Aslında Yerebatan Sarnıcı'nın bizim hem anlatı düzeyinde hem de duygu düzeyinde yerleştirmek istediğimiz, anlatmak istediğimiz, altını çizmek istediğimiz durum şudur. Yerebatan Sarnıcı aslında, öyle düşünelim, bu oyunu bozmayın, öyle kabul edin. Ee, İlahi Komedyanın geçtiği mekan. Ama aynı zamanda e, Camasname'de e, Şah, e, Şahmaran'ın hapsedildiği mekandır. Düşündüğünüzde aslında ortak mekan, insanlık için soyutlanmış ve e, bu anlamda aslında ortak psikik ve bilişsel alan haline gelmiş bu mekanlar bizim ortak zihinsel tarihimizde insanlığın bu temalarla ilgili ortak mekanları da olabilir. Evet, tam burada olmamış olabilir ya da bu evet birileri diyecektir ki burası bir e, bin yedi yüz yıl önce yapılmış bir yeraltı su depolama yapısı. Ama ben bu oyunu bozuyorum, böyle olmadığını düşünüyorum. Başka türlü bir hikaye anlatmaya çalışıyorum ve size şunun altını çizerek söylemeye çalışıyorum. Yer altına insan ömrünün bir evresinde girme motifi, insanlık tarihinin kültür, edebiyat ve benzeri metinlerinde bu kadar işlenmiş bir tema nasıl olur da doğudan batıya aynı tema üzerinde, aynı eksende gider? Çünkü insan yaşamının bir noktasında ölümle ve yeraltı dünyasıyla kurduğu duygu ilişkisinde bir şu yeraltı neymiş bunun görevi diye bir soru sorar. Ve sonra işte hem İlahi Komedya'daki gibi hem de Camaslıhane'deki gibi yer altına ya kazara ya da bilinçli bir yolculuğa çıkar. Biz Yerebatan Sarnıcı'nın ilk günden beri bu sergi programında aynı şeyin altını çiziyoruz. Buraya geldiniz, burayı ziyaret ediyorsunuz, siz kendi ömrünüzde bir yer altına iniyorsunuz ve bununla baş başa kalmaya tercih edebilirsiniz. Birinci soru bizim ziyaretçilere yönelttiğimiz birinci konu bu. O yüzden bu temayla çok sıkı ilişki kurduğumuz sergiler üretmeye çalışıyoruz ve bununla iç içe geçecek temaları üretmeye çalışıyoruz. Birinci sergide Türkiye'li sanatçıların önemli çağdaş eserleri, buradaki bazı temalara kendi dünyaları üzerine kurdukları, bizim yan yana getirdiğimiz bir kompozisyon içeriyor. Ee, ikinci sergide yine aynı şekilde, aynı temel, temelde bu defa e, bir Çek Cumhuriyeti sanatçısının Beranek'in eserlerini aynı tema etrafında tartıştırmayı öneriyor. E, şu an bu sergileme düzeniyle bizim aslında önerdiğimiz ve devam ettireceğimiz kompozisyon, Yerebatan Sarnıcı, insanlığın ortak hafıza değeri olan yer altına inme ve orada bir deneyim ve erginlenme e, pratiğinin bir mekan olarak algılayabilecek ya da hissedebilecek kapıları açabiliyor. İkinci serginin bu yüzden adı Yeraltının Kapıları. E, Beranek'in eserlerinde bizim dikkatimizi çeken ve altını çizmeye çalıştığımız ve metinde de, küratör metninde yazmaya çalıştığım konu şudur. Yerebatan Sarnıcı'nda üç yönüyle sanatçının eserleri bizim dikkatimizi çekiyor. Birincisi, bu kadar yeknesak bir kusursuz geometrik alanlar üretmek. Biraz geç Roma ve erken Bizans döneminin bir ürünü olan böyle bir mimari yapıda aslında kusursuz geometrilerle karşı karşıyasınız ve bunlar temel geometrik formlar. Düzlemler, dikdörtgenler, bazı yerlerde bunun içinden çıkabilecek kareler ya da dairesel kemerler. Bu geometriyi bozacak bir kompozisyon ve eser bizim için bükülmeler, yamulmalar, kırılmalar ve kırılmalar olabilir. Ve biz e, sanatçının eserlerindeki bu e, dinamik hallerin, geometrinin bozulma hallerinin kendisinin mekanla, geometriyle kontrast oluşturması konusunun önemli, e, önemli olduğu ve bunu yan yana getirmenin sonuçlarını görmek istedik ve bunu sunmak istedik. Birinci değeri bu. İkinci değeri e, Eserlerde belli belirsiz gördüğünüz bazılarında bükülmeyle beraber oluşan bazı kaçış noktaları var. Bunlar delikler, burgular, açıklıklar diye tarif edilen. İşte bizim için onlar da bizim şu an geldiğimiz ve içine girdiğimiz bu mekan nasıl bizi başka bir boyuta geçiriyorsa, muhayyel bir ortamda, fiktif bir başka bir mekan olma düşüncesiyle acaba bu açıklıklar ve kapılar, bu eserlerdeki kapılar bizim göremediğimiz nerelere geçiş yapıyorlar? Yani yapıtların açık alanlarının bizi bir geçiş boyut ilişkisine sunduğunu hissi ve bunun algılanmasını istiyoruz. Üçüncü noktası eserlerde tercih edilen malzeme ve bu malzemenin mekanla kurduğu ilişki. Çoğunlukla opak ya da renkli malzemeleri kullanan sanatçı, renk degradesinde de bizim mekanda kullandığımız aydınlatma ki bu sergiden önce tercih ettiğimiz renkler. Kompozisyon olarak onlara da yakın renkler seçmiş bir sanatçı. Ve bu opak yüzeyler ve parlayan yüzeyler, yansıyan yüzeyler aslında Yerebatan Sarnıcı'nın açılışında da gösterdiğimiz, bu defa seviyesini otuz santimlere kadar düşürdüğümüz belli belirsiz su yüzeyiyle kurduğumuz ayna. E, ayna düzlemi çok önemli çünkü sanatçı bu defa eserlerle suyun yansımasından bize bir yeni kontrast, yeni bir boyut getiriyor. Bir düzlemimiz var, yerin üstündeki gerçek kent, akan şu an canlı, bizim bilişsel alanımızdaki zahiri alan, gündelik yaşadığımız alan, algılayabildiğimiz alan. Sonra içine girdiğimiz bir mekan var. Bu belli belirsiz bir alan, tepkisiz bir alan. Biraz mutfakta, biraz evimize mezarı hatırlatan ya da bu bunlar üzerine bir mekan. Ee, ama bir mekan daha var. O şu an görmediğimiz bir başka mekan. O da suyun üzerinde gördüğünüz yansıma alanı. Ee, siz aslında bu yansımanın ayna yüzeyinin gerçekte içerisinde üçüncü bir boyut olduğunu düşünerek bu hayal gücünüzü daha şiirsel bir alanla batmış bir başka e, evre olduğunu düşünebilirsiniz ve her şeyin terse döndüğü bir dünya olduğunu düşünebilirsiniz. Bizim için bu yansıma yüzeyi konusu çok önemli. O yüzden geçiş, yansıma ve mekana dokunma diye üç temada sergiyi özetlediğimiz bir metin var. Bizim için bu serginin e, diğer e, yönden e, altını çizdiğim önemli bir küratör yaklaşım noktası da Platon'un mağara alegorisi. Biliyorsunuz meşhur alegorisinde Platon aslında hakikati bilinebilme ve onunla yüz yüze gelme meselesinde insanlığın hakikati bilemeyeceğini ve idealin evreninde ayaklarından zincirlenmiş bir şekilde bir mağaranın içerisinde yüzü güneşe, sırtı güneşe dönük bir şekilde hapsedildiği ve gerçekliği hiçbir zaman göremeyecek şekilde o hapis dünyasının içinde yaşadığını anlatır. Yerebatan Sarnıcı'nda bu gerçeklik sorusunu bu sergide bir kere daha soruyor. Platon'un zincirleriyle ayağından bağlanmış insanlığı iki bin yirmi dört yılında acaba hakikati görme ve algılama konusunda ne durumdadır? Bu az önce anlattığım bütün boyutlarıyla, ya varoluş meselelerinden gerçeklik düzlemindeki bugün hayatta olan, reel yaşanan her şeyin algılanması boyutuna kadar birçok soruyu içeriyor.
Biz bu sergiyle beraber diyoruz ki mağaradayız. E, hakikatle yüzleşme ihtimalimiz var mı bilmiyoruz. Sırtımız güneşe dönük mü onu bilmiyoruz. Çünkü Platon'un da bunu bilemeyeceğini düşünüyoruz. Platon bundan münezzeh olup da o evrenin dışına çıkamadığına göre bu varsayımın kendi kendine bir açmazı olduğunu düşünüyoruz. Ama gün sonunda soruyu çok değerli buluyoruz ve diyoruz ki biz burada bir mağaranın içerisinde gerçeklik algımız nedir? Duygu dünyamızda ya da olgu bilgimizde bununla nasıl baş ediyoruz ve bunu nasıl algılayabiliyoruz? Biz aslında Yerebatan Sarnıcı'nda bu sergiyle ve bundan sonraki sergilerle gerçeklik algısı üzerine, duygu evrenimiz üzerine, bir tarafı İstanbul'un kendi duygu dünyası, her türlü kültürel, inançsal bağlantısıyla beraber duygu evreni üzerine, bir taraftan da insanlığın temel varoluş meseleleri üzerine bu büyük potansiyel alanın e, neler bize sağladığı ve bunu nasıl kullanacağımızın sorularını cevaplamaya çalışıyoruz. Yerebatan Sarnıcı insanlığın ortak mirası. İ B B mirası da hem İstanbul hem de insanlığın ortak mirasına hizmet ediyor. Bu bakımdan hem bu soruları sormaya hem de bu potansiyelleri İstanbul'dan dünyaya e, elimizde neler var ve ne sorularla uğraştığımızı göstermeye devam edeceğimiz sergilerle devam edecek. Uzun olmuş olabilir, yorucu olmuş olabilir. Ama bence bu gezinin sonunda her ne kadar rehberimiz sizi gezdirse de binlerce yıllık köşede hapsolmuş, siz gittiğinizde bile çıkamayacak olan Medusa'yı ziyaret etmenizde fayda var. Teşekkür ederim.